Aldandı yine bu hayata, gözü döndü insanın. Dünya mülküne, malına. Üç günlük ömür için gelmedi hiç ebedi hayat akıllara. Nerede düşeceğini bilmedi bir yolda yürüdü yürüdü yürüdü. Ardına bakamadı hiçbir zaman. Dünya malında sarhoştu körkütük. Doğru yolun ışıkları gözlerde sönük. Bir ışık tut kalbinin karanlığına, görünür tüm yollar aklında. Umutsuz düşüncelerini baltala, yürü her zaman İslam yolunda. Geri dönüşü yok sanma, neresinden dönersen dön, fayda olur zararına. Başlarsan genç yaşında, yoldaşın olur namazın. Uzun yollar boyunca bulacaksın çok aradığın huzuru bu yolun sonunda. Kalbinde varsa şüphe, yine işler saracak sarpa. Düşünme hiç kara kara, geçmişine baka baka. Affedicidir Allah, bakar bir tövbene namazına. Ha. Yaktı yine tüm gemileri, dünya hayatı uğruna. Kaybetti tüm ümitleri, geleceğiyle tutuştu kavgaya. Tüm gücüyle çalıştı, yaptı tüm birikimleri, ama tek bir şeyi unuttu. Hiçbir zaman olmadı kefenin cebi. Tutunamadı sağlam bir dala, savruldu dökülen yaprak gibi. Bir sağa bir sola deviremez imanlı insanı ne bir tayfun ne de fırtına. Hoşgörü dinidir İslam, kötülük yapanı bile iyilik yapandır Müslüman. Sakla yaptığın iyiliği, alırsın mükafatını Allah'tan. Tüm dünyaya sahip olduğunu düşünür kendini kral sanan. Dön bak tarihe, yıkıldı tüm saltanatlar. Yapma ateş olur kalbinde şüpheler, kuşkular. Doğru yoldan iter insanı dertler, sıkıntılar gelir hastalıklar, aranır dermanlar. Bitmez savaşlar, tükenir sabırlar. Sen tükenme, sabret, bir tövbe ile sarılır yaralar. Yaktı yine tüm gemileri, dünya hayatı uğruna. Kaybetti tüm ümitleri, geleceğiyle tutuştu kavgaya. Tüm gücüyle çalıştı, yaptı tüm birikimleri, ama tek bir şeyi unuttu. Hiçbir zaman olmadı kefenin cebi. Yaktı yine tüm gemileri, dünya hayatı uğruna. Kaybetti tüm ümitleri, geleceğiyle tutuştu kavgaya. Tüm gücüyle çalıştı, yaptı tüm birikimleri, ama tek bir şeyi unuttu. Hiçbir zaman olmadı kefenin cebi.
Yaktı yine tüm gemileri, dünya hayatı uğruna. Kaybetti tüm ümitleri, geleceğiyle tutuştu kavgaya. Tüm gücüyle çalıştı, yaptı tüm birikimleri, ama tek bir şeyi unuttu.
Hiçbir zaman olmadı kefenin cebi.
Yaktı yine tüm gemileri dünya hayatı uğruna. Kaybetti tüm ümitleri, geleceğiyle tutuştu kavgaya. Tüm gücüyle çalıştı, yaptı tüm birikimleri. Ama tek bir şeyi unuttu. Hiçbir zaman olmadı kefenin cebi.